Tek başıma Roma'yı geziyorum. Part 2. Marketten bir şeyler alıp otele döneceğim. Yaklaşık 3 günlük içecek ve cips aldım. Aldıklarımı şöyle bir göstereyim. Cipslerin hepsini çok beğendim bu arada. Trüf seviyorsanız bu cipsi özellikle tavsiye ederim. Gerçekten çok başarılı. Akşam yemeğinde pizza yemek istiyordum aslına bakarsanız ama yine pizzacının önünde çok kuyruk vardı. Ben de Nana isimli bir mekana geldim. Şu gördüğünüz patlıcanlı pirinç topları ve yemek olarak da steak et tercih ettim. Yemekler ortalamaydı, servisi ise oldukça özenli. Buradan artık direkt otele dönüş. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın. Kahvaltı için Bono Bottega Nostrana isimli bir sandviççiye geldim. Burada tam 120 çeşit sandviç varmış. Kahve ile birlikte hindili bir sandviç söyledim. Altını birazcık fazla kızartmışlar. Bu pek hoşuma gitmedi. Yola koyulmadan önce markete uğrayıp şöyle magnezyumlu elma aromalı bir su aldım. Tadını tarif edemiyorum. Çok uçuk bir elma aroması var. Asla tatlı değil. Şimdi ben geçen geldiğimde Vatikan'ı, Pantheon'u vesaire gezdiğim için bu kez biraz daha alternatif yerleri gezeceğim. Burası Largo Argentina. Burada Roma Cumhuriyet Tapınağı'nın ve Pompei Tiyatrosu'nun kalıntıları bulunuyor. Alan üstten de gayet net görülebildiği için bilet alıp aşağı inmedim. Şöyle yerleşim planını da göstereyim size. Ve Tiber Adası'na geldik. Bu altımızdan geçen de Tiber Nehri. Ada dedim diye çok büyük bir şey beklemeyin. Ufacık bir ada burası. Üzerinde bir hastane ve bir bazilika bulunuyor. Burası bir barok kilise. Adı da San Bartolomeo all'Isola. Birlikte Roma'yı gezmeye devam edeceğiz. Part 3 için takipte kalın.